Anı ölümsüzleştirelim.
Lokum, lokum. Bak hele et pişmiş de o.
He.
Bir yiyeyim bana bak.
Vallahi hadi.
Vallahi pişmiş.
Ağzım suyu aktı lan.
Yalan
Bir kilo domates ver bize. Mustafa abi şundan da yer mi kırmızı biberden?
Yerim yerim.
Ver abi. Bu abi de bıçak var bacım sen de.
Kenan leğen verseydim ben sana da leğen verirdim.
Leğen emeğine gerek yok. Sen abi bir tane bıçak ver.
Bıçağı getiriyor şey.
Sen sebze dizmiyor musun erkeğim?
Ne?
Gitmez o. Abi biberler araya sıkışıyor, domates
Boş yapacağım.
Ya ya öyle daha lezzetli oluyor.
Ben domates biberi başka yerde de yerim.
Bir bakmayan araya çakan indirin.
Ben et yiyeceğim.
Aa, kavan çalışsa.
Anneciğim ne kahvaltı yemek için de hazır.
Kolay mı gelsin?
Kolay gelsin gençler.
Kolay gelsin.
Gençler.
Bir daha iki üç ay halanı aldı tencerede. Boş.
Sağ ol Bekoş, Bekoş. Yeme de yanındayız. Lafına bak.
Yine de yanındayız. Vay vay vay. Ya sen seni de geriye koy da iki ay kalıyorum, ben sende on iki ayını kalıyorum.
Kanka şuradan gidelim, gel şuradan gidelim.
Yeme de yanındayız. Vay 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 vay. Canım sıkacak. Kim kaçmış Mustafa abi? Biri tavayı almış da kaçmış enişte. Öyle var değil mi? Tenceremi almış kaçmış hala. Tencere vuruyor. Nasıl? Kafan çalışsa da domatesi yerleştirmez. Kafan çalışmıyor. Allah çalışmıyor. Emirhan. Semaverin altına otur.
Benim kafam çalışmasın arkadaş. Kafam vermesi değer.
Ne kuzum ne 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 diyorsun?
La yat vallahi la. Senden iyisi yok, yat la.
Ne? Ne babam ne ne? Otlar var bak, otlar var bak, otlar var, otlar ağzım alma.
Beni unuttun değil mi?
Bal.
Çocuklar geldiydi beni unuttun.
Ballı lokma. Ay ayağım cilva yavru bana şu an toplayamayacağım kram.
Katmer hazır.
Deli kim?
Benim kafam çalışmasın arkadaş.
Anne burada.
Getirsene versene abine de.
Anne ben yemedim.
Burada yıkadıydım ben salatalık.
Yarısını böl, yarısını, yarısını böl, yarısını.
İyi de ben.
Bana küçük ver. Ben hepsini yiyemem.
Teyzem, teyzem. Teyzem bu da küçücük ama.
Biraz verir bana.
Isınmışsın, ben onu yemem.
Salatalık.
Salatalık. Miray bir tane de Berkay'a ver getir.
Bak şurayı böl. Ortadan böl.
Dörde böleyim.
Getir de yıkayayım.
Ama ben Hadi lan.
Ortadan yarayacağım. Emirhan getir de
Ben Kenan dayı istiyorum.
Yarma.
Kenan dayı
Kadayıf.
Salatalığı ver de yıkayayım.
benimkine domates falan koymayın.
Seninkini baban yapacaksın. Baban yanına senin marineden ye.
Hayır. Ya ben koyayım.
Sen emmine yapacaksın.
Onlar can değil mi? Ben istiyorum. Ya gitsin oradan kendisi.
Emirhan ver de yıkayayım. Ya şu poşeti ver de yıkayayım da vereyim diyor.
Ya şu poşetin içinde var.
Ama hangi?
Al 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 al. Al.
Ben niye yedim?
Şu poşeti bana versene öylece.
Abi senin.
Emirhan sen poşeti bana ver oğlum öylece. Duha gel.
Vay vay vay.
Şu ekmeği de al.
Şişin kokusu dağları aldı lan.
Berat. Baba.
Vay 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 vay.
Sen yapma o zaman.
Tamam oğlum sana mı yapayım?
Oradan bir bıçak ver de böleyim de vereyim şunlara.
Anne. Anne ben bunu istemiyorum.
Sen
Oradan bir bıçak
Anne ben
onu şişe koy, birinin gözüne gözüne batar. Yerine koy oğlum.
ver.
Yerine koy.
Oradan bir bıçak ver.
Oraya değil.
Görüntü olarak seninki tabii ki güzel.
Oraya
Görselliğe bak abi la, görselliğe bak
Sapla yere sapla.
Şimdi evet, tadına da bakacağız.
ya.
<laughs>
Vay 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 vay.
Bak çek çek Mustafa abi çek.
Anne birisi bunu yemez.
Bak.
Bir şey olmaz
İşçiliği
Ben bunu
yeme.
görüyor musun?
yatamıyorum.
İşçilik süper.
Yatamıyorum bana.
Yiyor mu ekmek bir daha?
Demek ki bir arasam daha iyi
Evet.
Ay yemeyeceğim anne.
olur.
Ben bunu yatamıyorum.
Aman ya Rabbim. Aman ya Rabbim.
Onu bana versene. Ananı.
Heh, dur ben yedim onu.
Aman Allah'ım.
Büyük bunu yatamıyorum.
Büyük büyük.
Anne anne.
Şuna bak lan.
Şişlerin ikisini Berat'ın yapacağım.
Adana Adana Ocakbaşı'da çalıştın mübarek.
İkiye katladım. Anca yiyin kurban olayım.
Şuna bak. Vay vay vay.
Sen büyük.
Kaburgacı ne ustasıydın? Ondan mısın? Nesin sen?
Büyük diyor, büyük diyor.
Anne ben de.
Selam.
Kaburgacı Yaşar Usta mısın la?
Miray al kızım bak al al.
Vay. Ete bak, ete ete.
Ekmekle salatalık çok güzel oluyor.
Lohum lohum lohum.
Al bir tane.
Ben istemiyorum, istemiyorum. Niye istemiyorum?
Hı. Neymiş dağa gelmişsin de şişe domates takacağımızsın. Neymiş? Biber takacağımızsın.
Ben kendim alırım.
<laughs> Sen bir senedir bu anı bekliyorum. Bir sene boyunca biz zaten et yiyemiyor.
Ya, ya senin gibi boğazla değil.
He.
Ben kendim alacağım.
Bir sene la bir sene. Tam on iki ay bekliyor la bugünü. Ben bunun hayaliyle yaşıyorum.
Söyle işte.
Şiş yiyeceğim diye. on bir ay ölmüyorum.
<laughs>
<laughs> Sen de yemiyorsan enişte biz hiç yemiyoruz.
Vay vay vay.
Bir de çok mu pişmiş abi?
Şuna bak şuna. Mübarek kuzu musun la?
Hiç.
Benim yalı yala tadına bakalım bir.
Allah'ım.
Bunu sana vereceğim Berat.
Baba ben ne yapayım?
Lan cız oğlum cız git arkanda da ateş var. Arkanda da ateş var.
Ben dökümde
Git ateş var.
Cehenneme koydum.
Oğlum ateş var.
Baba ben
Aman yarabbim.
Bunu da kendine yapıp koyup
Nar, nar, nar.
Davet yaşarım görsellikleri.
Oo, dur fotoğrafta çekeyim,
Bak bak bak.
Lo, lo.
dur dur. Sadece video değil.
Bak hele, bak hele.
Ha? Yavrum Kenan.
Ben, ben, ben hayatta görüntüye önem vermem.
Ben tada lezzet önemli.
Ben ve mantarın yanına varan ki o fıstık gibi içini açan ki kurt kaynıyor. Bana ne ya dışı? Bana içi önemli, içi.
Ha, içindeki kurt.
Aynı et mi? Kurdunu öğrenecek. İçindeki kurdunu öğrenecek.
Ben yanıyorum.
Bak ben ne diyorum, hangi kurdu diyor.
Ben yanıyorum. Ee, şey ben şu en sevdiğim köpeğim.
Görsele önem vermem diyorum. Sen şimdi görsele bakıyor musun?
Dayı kartopu oynayalım mı?
Kenan ondan bir tane de bana yap la.
Şimdi sen benim köpeğimsin.
Bize, bize bir kötü çalgı yapar mısınız ya?
Nereye?
He.
Ama yemin ediyorum ne şiş oluyor. Şuna bak hala.
Mustafa abi kırmızı kanal düşüyor ha.
Şunlar hep pişiriyorlar.
E?
Ne istiyorsun?
Kırmızı biberden mi?
Tamam.
Ergin çakmam ver.
Çamağı yok benim.
Berkay'daydı. Berkay çakmam ver.
Ete bak, ete, ete. Cız, cız, cız gel gel. Cız oğlum cız.
Ben de isteyeyim mi?
Bak buralarda şey var, tamam bekle. Amcam, amcası bir önce çıkıyor, el salla. El salla oğlum. El salla.
Ateşe düşersin. Ya bana şöyle bir düşersin.
O benim kartlarım. İlo top. Ah bırak. Bırak. Ne yapıyorsun bırak?
Aman Allah'ım. Tamam kaburga güzel olur, getir. Kaburgayı yerik sen koy. Tamam ben yerim dedi, ben de tekim zaten.
Hadi baba.
Yalnız et, et de böyle bir